Merhaba gençler. Kareköklü ifadeler konusuna başlıyoruz. sekizinci sınıfın önemli konularından birisi kareköklü ifadeler. E, L G S iki bin yirmi üçte beş tane sorusu vardı. E, bu konunun önemli bir konu. Ona göre dikkatlice dinleyin, takip edin. Anlamadığınız yerde durdurun. Sonra devam edersiniz kendiniz. Hemen başlayalım. Şimdi nedir karekök? Önce onu bir tanımlayalım size. Karekök işlemi şunu sağlar gençler bize. E, verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işleminde biz karekök alma diyoruz. Bir daha söyleyeyim. Verilen bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine biz karekök alma işlemi diyoruz. Yani e, mesela kök otuz altı dendiği zaman biz bunu da öyle okuyoruz. Kök otuz altı diye okuyacağız. Aslında karekök otuz altı diye okumamız lazım ama biraz daha kısaltıyoruz biz. Kök otuz altı dediği zaman diyoruz ki biz otuz altı neyin karesi? otuz altı altının karesi. O zaman bu işlemin sonucu altıdır diyoruz. İşte kök altmış dört nedir kök altmış dört? Neyin karesidir? sekizin karesi. O zaman bu işlemin sonucu sekiz diyeceğiz. Kök seksen bir o zaman dokuzdur. Kök yirmi beş beştir. Çünkü beşin karesidir. Kök on altı dördün karesidir. yüz yirmi bir on birin karesidir. Ha şimdi şuradan itibaren diyeceksiniz ki hocam biz bunları bilmiyoruz. E işte bilmek zorundasınız. Oraya bağlayacağız hemen. Ama şu anda bileceğimiz şey şu ki bizim şu işaret bize karekök işareti şuraya ne yazıyorsam o hangi sayının karesidir diye bize bunu gösterir. Yani buraya biz yüz yazarsak deriz ki biz bu onun karesi olduğu için bu işlemin sonucu on diyeceğiz. Şimdi şunları boş bıraktık çünkü bir şeye bağlayacağız şimdi. Gençler, şimdi hangi sayının karekökü, e, karekök ne demekti? Hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemiydi. E, hangi sayının karesi olduğunu bulmak için de işte bu tam kare sayıları bilmeniz lazım. Siz zaten şuraya kadar biliyorsunuz. Yani yüze kadar, belki bazılarınız daha ileriye kadar biliyor. E, ama bunları bilmek zorundasınız gençler. Şimdi siz burayı durdurup, yani videoyu şu anda durdurup burayı ezberlemeniz lazım. Burayı ezberlemeden bu iş olmaz. Burayı yapamayan arkadaşlar devamını yapamazlar. Şuradan itibaren yani on birin karesi. Önce şöyle parça parça ezberleyin. on birden on beşe kadar. İşte burası birinci bölüm olsun. Ee, sonra on altıdan yirmiye kadar. Burası da ikinci bölüm olsun. Buraları ezberleyin. Hatta ve hatta şöyle eklemeler yapmamız lazım. Çok sorulan şeyler. İşte yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. İşte otuzun karesi dokuz yüz gibi. Bunları da bilseniz iyi olur gençler. Dediğim gibi burayı mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Ona göre. Durdurup ezberleyin, sonra devam etmemiz gerekiyor. Çok zor bir şey değil, siz de göreceksiniz.
Şimdi diyor ki aşağıda verilen sayılardan bir doğal sayının karesi olan sayıları tik ile belirleyelim demiş. yüz seksen dokuz bir şeyin karesi değil. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi. Bu arkadaş on yedinin karesi. yüz yetmiş beş değil. dört yüz kırk bir yirmi birin karesi. Bunu size söylemedik ama evet bu da yirmi birin karesi. altmış dört sekizin karesi, dokuzun karesi, yüz kırk dört on ikinin karesi gençler. Bunu ezberlemeniz lazım bunları. yüz altmış sekiz değil, iki yüz yirmi dört değil, üç yüz yirmi dört de on sekizin karesi. Tekrar söylüyorum, yirmiye kadar, yani yirminin karesine kadar kesinlikle bu tam kare sayılar ezberlenmeli. Ona göre. Şimdi bununla ilgili basit sorular var. Onu yapalım. E, dört işlem soruları. Aslında adam bize neyi soruyor? Kök yüz yirmi bir. yüz yirmi bir neyin karesi gençler? on birin karesi. Artı kök seksen bir. seksen bir neyin karesi? dokuzun karesi. Evet. Bölü kök yirmi beş. beşin karesi. on bir, dokuz daha yirmi bölü beş eşittir. Kaçmış? dörtmüş cevabımız. Burada ben e, bunun bir benzerini hadi size sorayım. Şöyle sorayım. Diyelim ki kök üç yüz yirmi dört eksi e, kök kaç olsun? E, otuz altı bölü işte kaç olsun? E, kaç yapalım burayı? Bir hatta şöyle kök içinde verelim. Diyelim ki e, yüz eksi altmış dört. Evet, bu da sizin için ödev olsun. Bunu yapın bakalım ne olacak. üç yüz yirmi dört neyin karesi, otuz altı neyin karesi? Şu işlemi yapacağız. O bir şeyin karesi çıkacak. Böleceğiz. Bir işlem bulacağız sonunda. Tamam, bu da sizin ödeviniz olsun. Çok kolay bir şey zaten. Şimdi şu gençler, bu şöyle şuraya bir, bu kesin yani öğretmenler bayılır bunu yazılıda sormaya. Buraya bir yazılı şeyi koyduk. Hatta şöyle bir ünlem koyalım. Yani bu yazılıda illaki öğretmenler bunu sormayı çok severler. Çok kullanırlar bunu. Bu tarz soruda ne yapacağız? Bu tarz soruda hep içeriden dışarıya doğru gideceğiz. En içten başlayacağız. Çözmeye en içten başlayacağız. Yine bildiğimiz şeyler, değişen bir şey yok. Kök on altı. Neyin karesi on altı? dört. O zaman buranın sonucu dört. Sonra ne yaptık? beş artı dört oldu içeride işlem. beş artı dört nedir? dokuz. Buranın sonucu ne oldu yani? dokuz oldu. Kök dokuz neye eşit? dokuz üçün karesi. O zaman buranın sonucu artık üç. Buranın sonucu komple şurası üç çıktı. yüz yetmiş iki eksi üç yüz altmış dokuz. Adam bize neyi soruyormuş? Kök yüz altmış dokuzu soruyormuş. yüz altmış dokuz neyin karesi? Bilmeniz lazım bunu. on üçün karesiymiş gençler.
Gayet kolay sorular bunlar ama şuna benzer bir soru da hadi ben size yazayım. Şuraya yazayım. Şunun için bir soru yazayım size. Evet, kök dört olsun burası. Sonra burası yetmiş dokuz olsun. Ee, sonra burası da yüz on iki acil servis olsun. Evet, bu işlemin sonucunu bana bir bulun ve söyleyin bakalım diyorum size. Şurada yazmıştım. Bu yazılı da çıkar ona göre en içten başlıyoruz yapmaya. Şuradan itibaren başlayacağız, devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin çevre uzunluklarını bulalım demiş. He, gençler buraya bir, evet şöyle bir şimşek gibi bir şey koymuşuz. Bu çok önemli bir bilgi. Bize bir kare verildiği zaman aslında biz şunu biliyoruz. Karenin alanı yirmi beş ise bir kenarı beştir diyoruz. Çünkü beş kere beş yirmi beş yapacak değil mi? Ama aslında böyle değil. Karenin alanı neyse, karenin alanı neyse aslında onun bir kenar uzunluğu onun köklü halidir. Kök yirmi beştir. Yani biz buna direkt beş diyoruz zaten çünkü burada beşe eşit zaten. Niye söylüyoruz bunu? Zaten burada çok kolay zaten bu. Ama eğer alan tam kare sayı değilse, mesela alanı kırk ise bunun kenarı nedir? Hocam bunun kenarı yoktur. Ya da bunun kenarı işte ya altıdır ya yedidir. altı ile yedi arasında bir şeydir. Evet. İşte nasıl yapacağız burada? Diyeceğiz ki alan kırk ise bir kenarı bunun köklü versiyonudur. Yani kök kırktır diyeceğiz. Bu bizim için çok kıymetli bir bilgidir gençler, ona göre. Unutmuyoruz. Şimdi soruyu yapalım. Evet, alan iki yüz seksen dokuz ise bir kenarı on yedidir bunun. O zaman çevresi altmış sekizdir. yüz kırk dört ise bir kenarı on ikidir. Yani çevresi kırk sekizdir. Bunlar da sizin için C ve D'de sizin için ödev olsun gençler. Bakın burada en önemli mevzu tam kare sayıları bilmek. Yani neyin karesi olduğunu bilmek. Onu bilirseniz sorular çok kolay ama bilmezseniz tabii ki çok zor. Ee, şeyi de merak etmeyin. Yani biraz belli bir süre bakabilirsiniz neyin karesi olduğuna. Ondan sonra zaten ezberleyeceksiniz, merak etmeyin. Yani bir kağıda yazıp kenarda durabilir bunlar. Sıkıntı yok. Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerdeki kırmızı çizginin uzunluğunu bulalım. Bulalım. Alan iki yüz seksen dokuz ise bir kenarı on yedidir. Yani şuradan şuraya kadar on yedi. yüz altmış dokuz ise bir kenarı on üçtür. Kök yüz altmış dokuzdur aslında da. Direkt on üç diyoruz. yüz kırk dört ise bir kenarı on ikidir. Bunun toplam uzunluğunu soruyor bize. on yedi, on üç daha otuz, on iki daha kırk iki olacak gençler.
Alan yüz doksan altı ise bir kenarı on dörttür. Şuraya kadar on dört. yüz yirmi bir ise bir kenarı on bir. Bir de şu parça var arada. Burası ikisinin farkı zaten. Kaç olacak burası da? üç olacak. Yani hani şurası tamamı on dört, burası on bir, burası üç. Evet, topluyoruz. on dört, üç, on bir toplamı kaçmış? yirmi sekizmiş gençler. Evet, yüz sekizden büyük en küçük karesel sayı. yüz sekizden büyük en küçük karesel sayı yüz yirmi bir. on birin karesi. üç yüz yetmişten küçük en büyük karesel sayı üç yüz yirmi dört yazacaktım. Değil tabii ki. üç yüz altmış bir. Değil mi? on dokuzun karesi. Bunların toplamını soruyor bize. Toplayalım. Kaç yapacak? dört yüz seksen iki mi yapacak? Evet. Gençler, söylediğimiz gibi mevzu neymiş mevzu? Mevzu tam kare sayıları bilmek. Tam kare sayıları bilirsek eğer, tam kare sayıları bilirsek eğer karekök alma işlemini çok kolay yapacağız. Burayı çok uzatmaya gerek yok. Siz o tam kare sayıları ezberleyin. Gerisini çok rahat halledeceğiz zaten. Bugünlük dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere.